Ne yapıyoruz Ahmet?
Oyunu kazanmaya çalışacağız.
Neden?
Canım öyle iste. Birisinin 30 canı var. 30, 30. Fazla değil, 30. 30 can son. 30.
Nerede?
Önünde, önünde, önünde.
Niye?
Orada, orada, orada. Oradan çıkamaz. Orada. İyi bak, iyi bak, iyi bak.
Tamam gelsin vururuz oğlum.
Orada, orada, orada.
Tam sakin ol.
Geldi kapıda arkandan bakıyor, bana bakıyor.
Ananı.
Aldın mı? <laughs> Aldın mı?
Oyala.
İyi izle. Zoomsuz shot geliyor. Adam oradan çıkmam galiba. Neyse ben de korona elbiseleri. Oha öldüm. Nereye kaçmam lazım acaba oradan kurtulmak için?
Yani zor. Adamın yanına gitmem <laughs> lazım.
Sana arkanda dedim, sen bana inanmadın.
Çünkü baktım arkama ve kimse yok.
Niye öldün o zaman? <laughs> Sağında. Onu kaçırırsan çok... Oha, öbürsünü nasıl oldu lan? 26 vurmuştum buna. Sen de vurdun. 10 canı falan var üstünde. Sen ne yapıyorsun ya kral? Oynadın ha. Beni taşıyor.
Şimdi ben zaten her an taşıyorum seni.
Kafama tüküre. Üste bana sıkıyor. Bombayı kurdum ben. Sen alırsın.
Bunlar hard seviyor.
Sen bayağı oynuyorsun ha.
P90'ı sevdim ya.
Pro 90 demek istedin galiba.
Kanki spreyini bildiğim tek silah.
Üste sanda.
Buradaki mantık hatasını fark eden var mı? Hemen gösteriyorum.
Üste sanda.
Sağında dedi ve adam solumda çıktı. Yani bu info daha erken gelseydi ben sağ tarafa dönecektim ve adama arkamı dönmüş olacaktı. Muhtemelen adam beni vuramayacaktı. Silah sesi çıktığı için dönüp yine ben onu vuracaktım her şekilde.
Bayağı başarılı buldum seni Burak. Kafana mı tükürsem?
Vay bak sen abi.
<laughs> Benim söylememe gerek. Benim buradaki akıllanmış. Oha, yukarıda.
Önünde. Zah!
Yapacaktım.
Kafana. Oo!
Al silahını konuşma.
Takım içi ilfihanet.
Yani.
Alo. Hayır ya. Biraz bağırdım da ondandır.
Ay ne yapalım?
Bir şey değil mi? Benim ekranım niye yeşil olup duruyor?
Yeşil olması çok sorun değil ama mavi olursa sıkıntı.
Bir şey değil mi? Böyle turkuaz gibi böyle. Ama kabloda bir sorun var herhalde.
O evet, kablodan. Kablo yönet düzelir.
Dur bir dakika.
Pardon. Efendim?